Abhazya binlerce yıllık Gürcü memleketi. Orada binlerce yıldır Megreller yaşıyorlardı. Apsualar oraya kuzeyden o bölgeye sonradan geldiler. Bu kişilere Abhaz adını Ruslar verdi. Bunların tarihsel ismi Apsua. Yani Abhasyalı, orada yaşayanlara Abhasyalı diyebiliriz. Abbas ismi ne zaten onlar da zaten kabul etmiyorlar ama bunu biraz işlerine geldi. Devam ettiriyorlar. Şu anda yaşayanlar 60-70 bin falan diyelim bir Apsua var. İşte bir o kadar falan işte veya daha fazla Ermeni var. Ondan sonra bir o kadar daha işte veya gene daha fazla Rus var. Orada Abhazya'da Apsualar konu mankeni durumunda, azınlıktalar. Ve hepsi Rusya vatandaşı yapılmış. Yani gelecekleri tehlikede. Rus asimilasyonuna uğramış durumdalar. Yani son derece sıkıntılı. Yani tabii ileriki günlerde diyelim bu işte Gürcüler kimdir? Lazlar kimdir? Apsualar kimdir? Falan. Ermenilerin amacı nedir? Falan. İşte böyle vakit oldukça bunları anlatmaya çalışacağım. Tabii yoğun işlerden dolayı tam konsantre olamıyorum. İnşallah vakit bulurum.